Sizce bir kişiye büyü gibi negatif müdahaleler hangi bilgiler üzerinden gerçekleşiyor? Tabii ki birçoğumuz bu konu hakkında belki biraz bilgiye sahibizdir. Fakat burada yine de ben hatırlatmak istiyorum. bir. Doğum tarihi ve saati. iki. Anne adı. üç. Yükselen burcunuz. dört. Saç, tırnak ve fotoğrafınız. Bu dördü üzerinden o kişiye birçok negatif müdahale yapılabilir. Yani buna biz büyü diyoruz veya bir takım enerji yönlendirmeler diyoruz. Metafizik varlıkları da bunları kullanarak kişiye yönlendirebilirler. Art niyetli insanlar maalesef ki bu bilgiler üzerinden istedikleri kişiye olumsuz müdahaleler yapabilirler. Çünkü bu bilgiler tıpkı parmak iziniz gibi size özel bilgilerdir. Saç ve tırnak zaten kişinin D N A özelliklerini içinde taşır ki zaten saç ve tırnak bir kişide varsa başka hiçbirine gerek duymaz ama yoksa doğum tarihi ve saatinden yükselen burcunu ve burcunu belirler, yıldız haritasını belirler. Yükselen burcunuz bildiği zaman zaten onun üzerinden bir takım negatif kodlamalar yapabilir. Ve tabii ki anne adını bildikten sonra da isminizi ve anne adını kullandıktan sonra bir takım muskalar ve büyü amaçlı, negatif amaçlı, negatif varlıkları yönlendirme amaçlı veya negatif enerjileri yönlendirme amaçlı bu bilgileri kullanabilirler. Dolayısıyla da ben her zaman söylüyorum, bu bilgileri kesinlikle kimseyle paylaşmamanız gerekiyor ve ayrıca saç ve tırnak da gömülmesi gerekiyor. Yani saçınızı kestiniz diyelim veya tırnağınızı kestiniz, bunu gömmek daha makbuldür ki kimsenin eline ulaşmasın ve tabii ki toprağa karışsın. Çünkü doğanın da zaten mekanizması bu şekilde işler. Toprağa gömülmesi gerekiyor ki kullanıma açık olmasın ve tekrar dönüşüm, yani ekosisteme girsin. Bahsettiğim bilgiler, yani doğum tarihi, saati, anne adı ve yükselen burcunuz da herkese açık bir alanda paylaşılmaması gerekiyor.